Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerin karşısında arkadaşlar bugünkü videomuzda başarılı ve karizmatik oyuncu Türkiye'nin sevilen sanatçısı Art ve güzel oyuncu başarılı oyuncu Türkiye Türkoğlu'nun yepyeni paylaşımlarını sizler için kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın Lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.